Selam dostlarım. Dayıların dayısı Joe Dayı Slot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz canlar. Tek atma seansından herkese merhaba. Uzun zaman oldu. Birkaç zaman oldu. yirmi K'lık kasayı yatırıyoruz. Özlediğinizi biliyorum. Yorumlarda da belirtsiniz. Hadi bakayım prenseslerin prensesi. Dayın geldi geçerli. İlk oyunda. Ulan teke Moonlight gitti. Ah bebeğim ah. Ah prensesim ah. Baştan gösterseydi güzel. Yeşil de gelir. Oy star geldi. Bir blok X daha. Şuraya gelse muazzam olur. Bebeğim vursun. sekiz yüz doksan katı. Ay Allah kahretme. Sarıyı da aşağı. İşte bunun güzelliği. Çıtırdan kılçıksız. dokuz bin yedi yüz. Cansın bebeğim benim can. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim işte bu. Sür, sür, sür. Sür yirmi x. Amına kodum yerinde yirmi x. otuz bir çarpan son on iki oyun. Kurbanın olayım Max'e git. Kurbanın olayım Max'e git. Artık şu duyguyu yaşamak istiyorum. Ses kalmadı Allahsız kızı. Gelsin kızım. Star da var. Gelsin, gelsin kesme. otuz dört otuz altı x. Rabbim kurban olayım prensesim. Sakın gösterip kaçma. Sakın gösterip kaçma. Anasını sikerler. Anasını sikerler işte bu. İşte bu kırmızı da gelsin. Gelsin dokuz yüz katına. otuz sekiz çarpanla. otuz dört bin iki yüz. Amına kodum yerinde. Başlangıcın güzelliğine bakar mısın be? Oh! Ulan var ya. Düşündüm gireyim mi, girmeyeyim mi? Joe yirmi K vurulur mu, vurulmaz mı? Ulan özledim dedim bunu be. Özledim tek atmayı dedim. Devamsın bebeğim benim. Süpersin kırmızı başlıklı kızım. Sana kurban kurban. Sen var ya, sen var ya. Ulan Moonlight'ta geliyordu. kırk çarpan var. Bir uzatmaya çarşı pazar karışır. Bir uzatmaya yüz elli K. Bir uzatmaya yüz elli K çift güneş gitti. Gitti gitti sonda yap. Yavrum kesme, güzelsin. Çarpı üç yaptık, güzel olduk. Ya dostlarım, dayıcım yirmi K vurdun. Niye deliriyorsun amına kodum yerinde diyenler için, diyen dostlarım için. Abi siz biliyorsunuz bu prenseste ne vefasızlıklar yaşadığımı bu kitapsızla. Şu altmış sekiz K'nın güzelliğine bakar mısın? Nice bebeğim, çiçek bebeğim, çiçek. Ses bırakmadın. Altı ses telimden beşi senin yüzünden. Koptu amına kodum yerinde. Sür. Güzel. İndir üç tane daha bebeğim, indir. Abi yüksek bet. Bundan sonra yayınlarda bile canlarım, dayıcım lütfen ama lütfen. Ulan şuraya da vur be. Ay ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Oy oy dostlarım, yorumlar kısmına Twitch kanalımı takipledim. Halen gelmeyen dostlarım var. Bekleniyorsunuz. Her gün sohbet, muhabbet, etkinlik, çekiliş oradayım. Takiplerinizi bekliyorum canlarım benim. Seviliyorsunuz, bekleniyorsunuz oraya da. Yayınlarımı artık orada yapıyorum. Günlük rutin oynadığım oyunların paylaşımını da burada. Şu star patlayınca var ya kendimden geçiyorum yemin ederim ya. Vallahi billahi kendimden geçiyorum ya. İndirmez misin bebeğim? İki tane daha be. Şu kupa yeşil. Oha almadı ya lan. Tam almasın. Alma bebeğim. Bir on altı K yatıralım. Hiç vurmayacağız. on yedi yok zaten. Bir on altıyı yatıralım bakayım. Kardan kar içeride. Bebeğim. Gene bir şov yap lan. Bir yüz K. Çok tatlı olmaz mı prensesim? Allah söyletti. Böyle kılçıksız bir yüz K. Ama hani neredesin? Neredesin be kitapsız? Neredesin? Bu ne? Yazıklar olsun. Artı beş gelsin. Artı beş, artı beş. One more scatter en kötü. X atmayacaksın. Biliyorum çünkü. Atmayacaksın. Teke de kupayı götürdü ya orada. Abo. Dayı dedi ben sana verdim sen alıp kaçmazsan böyle içinden geçerler dedi. Şuraya böyle turunculu bir X. Yakışır da vurmaz ki Allahsız. Vurmaz. Ay ay. Vurmaz babacığım vurmaz. İçimizden geçti on altı K. Puf. Üfledi gitti anasını. Vallahi billahi ya. Neyse baba, karın nazarlığı olsun. Bir cacık çıkmaz. Hani amına sonunda beş yüz vuracak kafamıza. Nereye vuracak canlarım? Kar cebe yakışır. otuz üç K kılçıksız. İki dostuma da güzel bir etkinlik yaparım. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Yorumlara çökün, takip edin, beğenin. Hoşça kalın, sağlıcakla.